Sendikamız emeklilerin ekonomik, demokratik, sosyal ve hukuksal haklarını korumak, geliştirmek için mücadele ediyor. Şu ana kadar İstanbul Kartal'da bulunan sendika merkezimizin yanı sıra seksen beş temsilcilik, on şube ile kırk şehirde örgütlenme çalışmalarımız sürüyor.
Sendikamız kuruluş amacı doğrultusunda emeklilerin hak ve çıkarlarını savunur. Birliğini, dayanışmasını ve mücadelesini örgütler. Emeklilerin ekonomik, sosyal haklarının ihlal edildiği her durumda demokratik, anayasal ve meşru mücadele hakkını kullanır. Bu mücadeleyi ve emeklilerin sendikal örgütlülük bilincini güçlendirmek için eğitim çalışmaları, sosyal aktiviteler, seminer ve söyleşiler düzenler.
Sendikamız farklı din, inanç, etkin etnik kökenden gelen farklı siyasal düşüncelere sahip milyonlarca emeklinin ortak sorunlarına karşı bir araya gelebileceği, taleplerini dile getireceği ve bu talepler için dayanışmasını güçlendirerek mücadele, mücadele edebileceği bir çatıdır. Bütün siyasi partilere eşit mesafededir. Emeklilerin haklı, meşru talep ve istemlerinin giderek güçlenen emekli mücadelesinin samimi destekçisi olan siyasal pratiklerle emeklilerin hak ve çıkarları doğrultusunda ortak davranmayı açıktır.
Sendika, sendikamız farklı din, inanç, etkin kökenden gelen farklı siyasal düşüncelere sahip milyon, milyonlarca emeklinin ortak sorunlarına karşı bir araya gelebileceği, taleplerini dile, dile getirebileceği ve bu talepler için dayanışmasını güçlendirerek mücadele edebileceği bir çatıdır. Bütün siyasi partilere eşit mesafededir. Emeklilerin haklı, meşru talep ve istemlerinin giderek güçlenen emekli mücadelesinin samimi de- destekçisi olan siyasal pratiklerle emeklilerin hak ve çıkarları doğrultusunda ortak davranmaya, davranmaya ise açıktır.
Sendikamıza Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli sandığı, Bağkur, S S K, isteğe bağlı sigortalılık, tarım sigortası, özel sigortalardan emekli aylığı alan ve emeklilerin maluliyet, dul, yetim aylığı alan hak sahipleri herhangi bir ayrım ve başka bir nitelik gözetmeden üye olabiliriz. Birleşik Emekliler Sendikası.